Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ara ara hatırlarsınız biz etkinlik de düzenliyorduk. CİMER etkinlikleri, dilekçe etkinlikleri ve bazılarından biliyorsunuz yaklaşık bir 4-5 ay önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dilekçe etkinliği düzenlemiştik ve o dilekçe etkinliğinden sonra gücümüzle birlikte kanun teklifleri verilmişti. Zorunlu emeklilik kaldırılması için, tayin hakkı için en azından milletvekilleri kanun teklifleri vermişti bildiğiniz gibi. Şimdi de yine bir etkinlik düzenliyoruz. Bu etkinliği arkadaşlar sendikalar destek veriyor, bilginiz olsun. Şimdi birazdan okuyacağım yazıyı arkadaşlar sizler de kopyalayacaksınız. Videonun altına linkini ekledim. O yazıyı CİMER'e hep beraber gönderiyoruz arkadaşlar. Sadece kendiniz değil, tayin hakkı için 696 işçi arkadaşların tayin hakkı için hep beraber aşağıda size birazdan okuyacağım yazıyı kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Videonun altına dediğim gibi linki var. E-Devlet üzerinden telefonunuzdan E-Devlet uygulamasını açıyorsunuz. CİMER ara kısmında CİMER yazıyorsunuz. Ve orada arkadaşlar CİMER'e ad soyadınızı doldurup kendi adınıza, anneniz adına, babanızın adına, çocuğunuzun adına ya da eşinizin adına gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu etkinliğin sonunda umuyoruz ki artık tayin hakkı için AK Parti'den bir adım gelecektir diye düşünüyoruz. Unutmayın, bu videoyu ne kadar çok kişi paylaşırsa o kadar çok kişiye ulaşırız. Lütfen bu videoyu da paylaşın. Videonun altındaki yazıyı paylaşın arkadaşlar. Bilginiz olsun deyip başlıyorum. Tayin için çözüm makamı belli. CİMER arkadaşlar. CİMER neydi? Cumhurbaşkanı İletişim Merkezi. Etkinliği arkadaşlar, şimdi bu yazıyı okuduğum gibi kopyalayıp sizler de göndereceksiniz. Çok ince düşünülmüş, çözüm yoluna gidiş tarif edilmiş. Konfederasyonların ve sendikaların bu konuda duyarlı olmaları gereklidir. Aile düzeni bozulan işçi kardeşlerimizin iş bırakmaya geldiği bu noktada hepimiz elimizi taşın altına koymalı, sesimizi en ücra köşeye duyurmalıyız arkadaşlar. 690 sayılı KHK ile kadroya alan sürekli işçilerin kurum içi nakil ve kurumlar arası geçici görevlendirme yapılabilmeleri için Sayın Cumhurbaşkanımıza gönderilmek üzere mektup burada arkadaşlar. Bakın şurada bu yazıyı bu yazıdan en aşağıya kadar kopyalayın arkadaşlar. Dediğim gibi önce bir yazıyı dinleyin, sonra bu yazıyı CİMER'e E-Devlet üzerinden gönderin arkadaşlar. Bilginiz olsun. E-Devlet'e de telefonlarınız hepinizin var. Girin ara kısmında CİMER yazın ve gönderin. Sayın Cumhurbaşkanımız, gerek Başbakanlığınız gerekse Cumhurbaşkanlığınız döneminde aile kavramının önemini dile getirdiğinizde her zaman şahit olmuşuzdur. Bu amaçla da anayasamızın ailenin korunması başlıklı 41. maddesinin başlığı ailenin korunması ve çocuk hakları haline dönüştürülmüştür. Maddenin içeriğinde yer alan aile toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Devlet ailenin huzur ve refahı ile özellikle ananın ve çocukların korunması ile aile planlamasının öğretim ve uygulanmasını sağlamak için gerekli tedbirleri alır, teşkilatı kurar hükmüne ilave olarak da her çocuk koruma ve bakımdan yararlanma, yüksek yararına açıkça aykırı olmadıkça ana ve babasıyla kişisel doğrudan ilişki kurma ve sürdürme hakkına sahiptir. Devlet her türlü istismara, şiddete karşı çocukları koruyucu tedbirler alır. Düzenlemeleri de 2010 yılında yapılan anayasa değişikliğiyle de kabul edilmiştir.
Anayasadaki düzenlemelere paralel olarak 633 sayılı kanun hükmünde kararname ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ilk defa sizin zamanınızda kurulmuştur. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun yer değiştirme suretiyle atama başlıklı 72. maddesinde yer alan yeniden veya yer değiştirme suretiyle yapılacak atamalarda aile birimini muhafaza etmek bakımından kurumlar arasında gerekli koordinasyonu sağlanarak memur olan diğer eşin de isteği halinde ataması, atamaya tabi tutulan memurun atandığı yere 74 ve 76. maddelerde belirtilen esaslar çerçevesinde yapılır hükmünde özellikle aile birimini muhafaza etmek düzenlemesi önem arz etmekte olup devlet memurlarına da bu hak verilmiştir. Kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan işçilerin de özellikle eş, sağlık, hayati tehlike gibi durumlarda kurum içi yer değiştirmelerine imkan tanıyan yönetmelik toplu iş sözleşmelerinde düzenlemeler bulunmaktadır. Yukarıda yer verilen mevzuat hükümleriyle birlikte değerlendirildiğinde bu hükümlerle aileyi parçalamaktan kurtarmak, aile bireylerini bir arada tutmak suretiyle ailenin huzur ve mutluluğunu devam ettirmek ve bu yolla kamu görevlilerinin ailevi kaygılardan uzak bir biçimde kamu hizmetlerini verimli, etkin ve sağlıklı bir biçimde yürütmeleri için gerekli ortamı sağlamak amaçlarının güdüldüğü kuşkusuzdur. Sizin tarafınızdan kabul edilen 690 sayılı kanun hükmüyle kararname ile taşeron yanında çalışmakta olan işçiler kamu hizmetine sürekli işçi olarak alınmışlardır. Ancak kararnamede yer alan sürekli işçi kadrolarına geçirilenler birinci fıkrada öngörülen şartları taşıdıkları sürece ve çalıştıkları teşkilat ve birimde geçiş işlemi yapılmadan önceki ihale sözleşmesi kapsamındaki hizmetleri yürütmek üzere istihdam edilebilir hükmü, sürekli işçi kadrosuna geçirilen işçilerin kurum içerisinde yer değiştirilmelerine veya kurumlar arası geçici görevlendirmelerine hiçbir şekilde imkan tanımamaktadır. Yaklaşık 2,5 yıl önce yayınlanan 696 sayılı KHK'dan sonra birçok işçi arkadaşımız kurum içi yer değiştirememeden dolayı nişanlısından ayrılmak zorunda kaldı. Evli olanlar bile ya istifa etmek zorunda kaldı veya eşinden ayrılmak zorunda kaldı. Bu sıkıntılar halinde devam etmektedir. Eşlerin birbirinden ve çocuklarından ayrı olarak çalışmak zorunda kalmaları maddi açıdan oluşturduğu yükle birlikte manevi açıdan da kolay olmamakta, iş yerlerinde verimli çalışmasına da engel olmaktadır. Bu ortamda yetişen çocukların da ana baba sevgisinden ayrı kalmaları toplum açıdan da problemleri beraberinde getirmektedir. Ayrıca sağlık, hayati tehlike gibi birçok sebeple de nakil istekleri de olabilmektedir. Kamu kurumlarında uzun yıllardır çalışan işçilerle işkur üzerinden işe başlayan işçilere kurum içi tayin hakkı veya kurumlar arası geçici görevlendirmelerine imkan verilmekte olup bu durumda işçiler arasında eşitsizliğe yol açmaktadır. Kurum içi yer değiştirme hakkının verilmesi kurum hizmetlerinin aksamasına yol açmayacağını düşünmekteyiz. Örneğin Rize'den Ankara'ya gelmek isteyen olabileceği gibi Sivas'tan Rize'ye de gitmek isteyenler olabilecektir. Zaten kurumların kurum içi yer değiştirmeleriyle ilgili yönetmelik ve toplu sözleşme maddeleri bulunmakta olup şartları taşıyanların talepleri kurumlar tarafından değerlendirilmektedir. Yapılacak olan bir yasal düzenlemeyle işlerin mağduriyetlerinin giderileceği yönünde sizden umut bekleyen tüm işçiler adına saygılarımla arz ederim. Arkadaşlar bu yazıyı yanılmıyorsam Seçkin Başkan yazmıştı.
Yanılıyorsam düzeltin. Yazı çok güzeldi. Daha önce de biz bu yazı Cumhurbaşkanlığına resmi yazı olarak gönderilmişti. Öncü Büro İş Sendikası tarafından. Ayrıca bu yazı Emek Sağlık İşçi tarafından da yayınlandı. Dediğim gibi sendikalar bu yazının arkasında arkadaşlar. Onlar da gönderdiler. İş size düşüyor. Biz de videolaştırdık. Şimdi yapmanız gereken videonun altına linkini ekledik. Direkt tıklayıp web siteden bu yazıyı kopyalayıp E-Devlet'e giriyorsunuz. E-Devlet'te üye girişi yaptıktan sonra ara kısmına CİMER yazıyorsunuz. Önünüze gelen CİMER linkini dolduruyorsunuz. Yazıyı kopyala yapıştır yapıp gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu yazı ne kadar çok kişi tarafından gönderilirse umuyoruz ki kısa bir zaman sonra seçimde yaklaşıyor bildiğiniz gibi. Bu tayin sorunu bir an önce hallolacak diye düşünüyoruz. Dediğim gibi bu videoyu en azından bir 20 bin kamu işçisi arkadaş izlerse ve aranızdan bu videonun her izleyen 100 arkadaştan onu bile gönderse 2000 dilekçe eder arkadaşlar. Bu da iyi bir rakamdır. Direkt Cumhurbaşkanı'nın önüne düşer. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın önünde arkadaşlar CİMER dilekçeleri toplu halde sunuluyor. Böyle büyük rakamlarla aynı konu hakkında aynı konular gidiyorsa arkadaşlar onlar toplu halde Cumhurbaşkanı'na sunuluyor ve Cumhurbaşkanı görüyor. Atıyorum işte 500 tane bu ay EYT konusunda dilekçe gelmiş. Atıyorum 2000 tane 696 işçi arkadaşların tayin hakkı konusunda dilekçe gelmiş ve bunlar toplu halde Cumhurbaşkanı'na sunuluyor ve Cumhurbaşkanı dikkatini çekiyor. O yüzden diyorum muhakkak gönderin. Bu videoyu da paylaşırsanız ve beğenirseniz daha çok kişiye ulaşır. En azından bu videoyu da izleyenler dilekçe göndermesine sebep olursunuz arkadaşlar. O yüzden diyoruz biz kanalda her zaman 100 bin abone olalım. Ankara'ya, sendikalara, siyasilere sesimizi gümbür gümbür duyuralım diye abone olup bildirim zilini açın arkadaşlar. Bu tarz düzenlediğimiz kampanyalarda da daha çok kişiye ulaşırız deyip videoyu burada bitiriyorum. Hepinizi kampanyaya katılmaya davet ediyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.